Hadi.
Evet, sıradaki video. İkizler bir yere gittiğinde nasıl zapt edilir?
Kızım gidiyoruz bu.
Onu görüyoruz. Tek kişi bir ebeveyn ikizlere nasıl bakabilir?
El sokmak yok.
Onu göreceğiz. Evet, görüyoruz. <laughs> Babamız ikizlerle şu anda tek başına mücadele etmeye çalışıyor.
Babacığım. Vallahi yok. Hayır. Doğru konuştun.
Evet, ellerini sokmasını istemiyoruz çünkü elektrik olabilir.
Gidiyoruz.
Su.
Yapma. Lütfen. Lütfen. Anneye bak, babaya bak.
Evet, şu anda Doruk aldı başını, tek başına koşturdu gidiyor. Doruk, nereye gidiyorsun anneciğim? Ha?
Haydi.
Neden söz dinlemiyorsun? Evet, diğeri hala suya girmek istiyor. Bir tanesi kendi başına takılıyor. Yani hep bu şekilde. Yani bir kişinin bunlara bakabilmesi maalesef dışarıda imkansız. Alp, ne yapıyorsun anneciğim? Baba bir şey atma diyor sana.
Babam düşersiniz.
Hayır. Evet, şu anda eşim hala çocukların yapmaması gereken şeyleri gösteriyor ama maalesef yaşımızdan dolayı ve ikiz olduğumuz için bunlar biraz bizim için imkansız.
Düşersiniz. Düşersiniz lütfen. Elektrik var.
Şöyle bir bakıyoruz.
Babacığım.
Hayır anneciğim, yapmıyoruz.
Ağlıyorum ben bak, ağlıyorum. Ağlıyorum ben. Ben ağlıyorum.
<laughs> Şu an baba bitmiş bir durumda. <laughs>
Acayip zararlı.
Yani bunlara bir şeyler anlatmak gerçekten imkansız. Hayır anneciğim, elimizi sokmuyoruz. Hayır bebeğim.
Oluyor.
Evet, görüyorsunuz. Hala yapma dediğimiz halde maalesef bazı şeyleri yapabiliyorlar.
Yapma, yapma. Yok.
Ne yapıyoruz? Kendi hallerine bırakıyoruz bence. <laughs>
Dışarı.
Artık. Doruk. Anneciğim. Hayır, düşebilirsin.
Düşüyordum bak, düşüyordum.
Düşebilirsin anneciğim. Hayır. Evet, hala suyun başından alamıyoruz. Yani tek kişi bir çocuğa yani bakabilir ama iki çocuğa asla.
Babacığım, düşersin. Düşersin.
<laughs>
Gel buraya. Köpek geliyor.
Evet, görüyorsunuz.
Köpek geliyor orada. Gel sen de.
Haydi bakalım, gidiyoruz artık.
Yapışık ya. Vallahi.